Herkese selam arkadaşlar. Ben şimdi kızlar için bir etkinlik hazırladım. Beren pijamaskelilerden Baykuş Kızı, Beril de pijamaskelilerden Kedi Çocuğu çok seviyor. Şimdi onlara böyle bir maske şeklinde ayarladım. Kendileri boyayacak, keseceğiz ve onlara maske yapacağız. Şu an içeride oyun oynuyorlar, haberleri yok. Şimdi çağıracağım onları. Beren, Beril. Kızlar bir gelin. Gel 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 gel.
Geldi.
Bakın burada ne var?
Aa, pijama istediler.
Evet, pijamaskelilerin maskesini yapmak ister misiniz?
İsteriz.
Beril onu bırakıp gel kızım.
İsteriz.
Gel bak sen de.
İstiyorum. Ben kedi çocuk.
Sen, Beren.
Ben kedi çocuk.
Evet, dur şimdi bu tarafa geleceksin Beren. Burada boyayacaksınız.
Baba.
Hadi boyayın bakalım.
Bunun pembe yok. Ben aldım pembeyi zaten. Ben bu pembeyi aldım.
Hadi güzelce boyayın.
Maskediler, pijama istediler, maskediler, pijama istediler.
Zaten hayır. Bak bu sayende olsun.
Tamam, her renk yap.
Pijama, pijama.
Hadi kim önce boyayacak? Hadi.
Şimdi ağzını koy.
Gösterin bakalım gücünüzü. Çok güzel boyamanızı istiyorum Beren, taşırmadan.
Anne ben sadece buraya
Orası önemli değil. Hadi güzelce boya.
taşımak istiyorum.
Ama güzel boya.
Anne küçük yerleri yapamıyorum valla.
Yo, yaparsın. Çok güzel boyuyorsun. Hadi Beril sen de boya.
Anne elim tane yapıştı ama. Söyleyeyim benim şurada.
Bak buradaki gibi boyayacaksınız. Bak. Bu Catboy. Beril. Bu da Olet.
O ne?
Beren. Hadi boyayın bakalım.
Peki o da? Peki o da babam.
Ama babanıza çizmedim.
<laughs>
Baykuş kızın çizimi kolay da kedi çocuğun çizimi çok zor oldu kızlar.
Var mı?
Hadi boyayın, hadi boyayın. Beren sen boyamıyorsun ki, çiziyorsun kızım.
Anne biraz. Yo,
Boya güzelce.
da boyuyorum.
Hı, evet öyle boya. Hadi Beril'cim sen de boya.
Tamam mı kırmızı? Anne çok daha boyuyorum.
Tamam.
İyi köpüktü.
Ağzı tamam. Doğru. Ağzını besleyeceğim.
Hı.
Pijamas, pijamas, pijamas.
Şimdi anne bunu biraz
Aa, çok kolay.
Bu siyah kalem.
Siyah verir misin?
Ne yapacağım?
Gözlerini
Gözlerini boyadım ben siyah yerlerini. Sen maviyi al, maskesini boya, yüzünü boya hadi.
şurasını bak.
Bak.
Şuralarını boyayacağım.
Bak buralarını bir boya önce. Kulaklarını boya. Büyük maviyi al, daha rahat boyarsın.
Hayır, boyamam öyle.
Beren sen ne yaptın? Aferin bak çok güzel oluyor.
Öyle daha rahat olmuyor. Ben bunu boyayacağım bunu.
Tamam. Hadi.
Ben mavi rengi sevdiğim için gözlerini mavi yapıyorum.
Tamam, bir günde böyle pijama maskeli kıyafetlerinizi girin. Öyle çekelim, olur mu başka bir günde?
Yani ama ben şu maskelerimizi takalım.
Tamam.
Tamam, o maskelerimizi de takarız.
Ama şuradan deri takalım.
Ben halledeceğim onu şimdi.
Şimdi bu tarafa geçtim.
Hı. Hadi boyayalım. Geri gelelim hadi.
Anne tuşar yapacağım ben.
Tamam, biz hemen boyamalarımızı yapıp geliyoruz. Hadi boyayın bakalım. Boya boya boya. Kızlar hadi bir hokus pokus yapın. Boyalarınız bitmiş olsun.
Botus, botus, abla, sadabla.
Piu. Evet, sihir yaptık ve boyalarımız tamam. Gösterin bakalım boyalarınızı. Nasıl güzel olmuş boyamalar.
Bunu ben yaptım ama bir şey
Evet, bunu da Beril boyadı.
Ben nasıl yaptım? Ben boyamadım.
Şimdi biz bunları ne yapacağız? Şimdi bunlarla maske yapacağız.
Tamam. Ya şöyle.
Ve takacağız.
Ya.
Bakalım. Beren sen ne oldun?
Ben
Çocuğum.
Beril sen ne oldun?
Kedi çocuğum.
Hadi bakalım. Bakın bana nasıl olmuş maskeleriniz. Çok güzel.
Kedi
Hadi vedalaşalım.
Abone olmayı, zile basmayı, zile basmayı unutmayın.
Pimpine bakmayı. Ve
Hoşça kalın.